Selamlar herkese. Bugün Minecraft Survival demeyeceğim tabii ki de. Bugün Minecraft Dungeons oynayacağız. Ee, nasıl bir oyun olduğuna hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim zindandan zindana atlıyoruz falan filan. Öyle bir oyun. Ee, seri haline getirmeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz abi. Ama oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, beğenirseniz yorumlar kısmından yazın abi. Ee, seri haline getirmeyi düşünüyorum oyunu. Yani beğenmezseniz <laughs> çekmeyiz abi, bu kadar da basit. Ee, o zaman abi bir karakter seçelim. Oyun hakkında bakın şunu söyleyeyim, hiçbir şey bilmiyorum oyun hakkında. Böyle çağrılar falan var da bunun özellikleri falan var mı hiçbir fikrim yok. Sanırım sadece görüntü ya bunlar. Bakayım. Bakayım bakayım. Şu güzel değil. Kim olsak direkt ya böyle kapkırır. Şunu alalım ya, bu yakışıklı karaktere benziyor bak. Bu neymiş? Ha, bu da güzel. Uy, bu da güzelmiş. Ben bunu alacağım ya. Aldım, bitti. Abi şurada bir görüyorsunuz hesap var bir tane. <laughs> Onu da sadece bir kere falan girdim yani kaç dakika, on dakika on beş dakika oynadım. Böyle abi, bunu da şimdi e, offline seçtik. Hadi bakalım başlıyoruz.
The village is burning. No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path.
Hadi bakalım neymiş.
This is a time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have need of you.
E yani yer, yardım ihtiyacı varmış şeylerin. Bu kadar mıydı? Hikaye falan bekleyelim de geçelim o zaman ya. Go to village diyor abi. Elimizde bir tane kılıç var böyle şükül şükür bir şey. Yemiyor mu lan bu? Böyle mouse'la hareket ediyoruz abi. Onu, onu biliyorum galiba. Space Dash var. M ile de hareket ediyoruz falan filan. Altta yazıyor bunlar zaten. Ha, zombi. O zümrüt düştü. Hadi bakalım. Var çok sarıyor ya, böyle zaman geçirmedik. Oynamalık oyunda burada bir şeyler var mı ya? Bakalım inşallah beğenirsiniz abi. Seri haline de getiririz. Beğenirsiniz. Oy. Nereden gideceğiz? Sağdan. Ha, ok var lan. Ne oluyoruz? Bu kadar mı? Buradan gideceğiz. Falan filan. Bam. Bat bat. Abi ben okla aslında böyle bam güm vuruyorsun ya. Ok kullanınca oyunun zevki çıkmıyor hiç. Baksana böyle herkes tak. Önüne gelene tek at. Hop. Ha, Pillager'lar. Gelin lan. Bu neymiş? Yani yardım sandığı diyor. Regeneration verdi. Güzel. Biraz da ok verdi. Nereden gideceğiz lan, buradan değil.
Bu arada e, Minecraft'ın on beşinci yılına özel bir şey var abi. Etkinlik var. Bütün oyunlar indirime girdi yani. Kendi sitesinde üç yüz lira falan gibi gösteriyor Minecraft ama e, Minecraft'ın launcher'ını in... Ne oldu lan? Ha. Minecraft'ın launcher'ını indirip şey yaparsınız abi. E, Minecraft'ın launcher'ını indirip e, oyunu satın almaya çalışırsanız Minecraft Dungeons yirmi sekiz liraya geliyor abi. Çok ucuz bir fiyat yani gerçekten. Oyunların iki bin lira olduğu, üç bin lira olduğu bir zamanda yirmi sekiz liraya böyle bir oyun bulmak bence gerçekten çok iyi oluyor. Kolay fişek çıktı. Yani bence gerçekten çok güzel oluyor. Yani çok şaşırtıcı gerçekten de. yirmi sekiz lira abi. yirmi sekiz lira oyun bulma şansınız var mı bu dönemde? Yok tabii ki de. O yüzden e, yerinizde olsam alırdım bu oyunu. Kaçıldı mı? Yok mu? Yani dediğim gibi yerinizde olsam bu oyunu alırdım abi. Hem zevkli. Yani hem yirmi sekiz lira abi. Çok komik bir fiyat. Şöyle dash mi atacağız buraya? Allah denize attık yanlış. Aa, oğlum <laughs> öyle üstünde falan olmuş. İlk defa öldüm de oyunda. Zıbam diye atlasak şurada sandık var. Güzel şeyler çıktı. Evet tamam. Yani kaçırılmayacak fırsat bence ya. yirmi sekiz liraya bir oyun. Güzel de bir oyun. E, Minecraft hattı yanlış hatırlamıyorsam kendi sitesinde üç yüz yirmi beş lira. E, ama Launcher'da dediğim gibi fiyatlar ucuz olduğu için iki yüz elli liraya falan geliyor. Hep bir tek Minecraft Legends pahalı, onu almak istiyorsanız. dört yüz lira falan. Bu neymiş? Dost artifact falan diyor. Havai fişek alırım abi. Bitti mi oyun? Tamam.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret. They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
İyi abi. Ya dediğim gibi serinin devamını istiyorsanız abi yazarsınız. Yani başları olduğu için abi bence pek bir eğlenemeyeceğiz ama ileride gerçekten eğleneceğiz. Ne oldu abi? Rol kasa. Aç bakayım. Fishing rod. Ne işe yarıyor? Ha. Ne ya bu? Sezon pass gibi bir şey mi ya? Neyse. Aa, claim reward diyor. Bunu aldın zaten diyor bunu. Ee, nerede abi? Almadık bir sezon bir şey. Sonra şunu alacağım abi. Ha bu zaten bendeymiş, tamam. Ee, o zaman kullanalım abi. Madem var. Select mission diyor. M'ye basayım. Buradan mı seçiyoruz? Creeper Wood. Ee, üçüncü zorlukta yapalım abi. Neymiş?
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire. Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
Vallahi bir çeviri üşeniyorum şu anda da. Anlıyorum da ben.
Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom.
Yani çevirmek uzun sürer, zorlar. Tamam hadi geç ya, bir şeyler yap. Kampımız var burada. Burada bir şey yok. Hadi bakalım go. Oy, buraya geldik. Tak tak tak. Çok kolay oluyor. Oo, bayağı zombi var lan. O şu ne?
O zırhlı zombi lan. Gel lan gel. Abi iki de olta böyle çekiyormuş kendine doğru bak. Ha olta sersemletiyor. Tabii çözdü mü? Niye abi? Orada kılıcımız güçsüz ya. Gel lan gel. Adam oğlum lan. Aa zırh mı çıkardın lan? Dur bir dakika. Aa vallahi zırh çıkarmışız. Yok işte. Bak şimdi şu kalabalık toplansın. Allah. Yanlışlıkla attım ya. Daha iyi yok. Aa E'ye basınca şey veriyormuş. Canlı iksiri veriyormuş. Siz hepiniz toplanın da şimdi ne yapacağım size bekleyin. Burada da salak vallahi bunların zekaları ya. Oo canım bitti. E şimdi sizinle burada değil dışarıda oynayacağım oğlum size. Devaya fişeğim yesin benim. Burada değil oğlum dışarıda oynayacağız dışarıda. Gelin buraya. Burada oynayacağız sizinle. Oo ne yaptın lan? Buradan aşağı atlayamıyor musun cidden? İşte öğrenmiş olduk. Hata yapa yapa öğreniyoruz abi işte. Yani ok yağmuruna gel. Ova. Bak şimdi. Bam. Aa kritik oynama gibi bir şey var lan. Ha level ne kazandırdı bana öyle? Level üç. Ne kazandım ben? Ha enchant basabiliyormuşuz şuradan. Basarım. Ne değişti bilmiyorum. Galiba hasarı arttı yayın ya. At. Ha hasarı artmış. Tek atıyorum bak. Üstüne bir de poison efekti veriyor. Zehir efekti yani. Aa burada verici var, bunu mu tutacağız? Aa vallahi bunu tutacakmışız. Gelin lan. Gel bakayım kardeş. Karavanı bul. Böyle bulalım. Bunu göremeden sıka sıka ilerleyelim. Hop. Böyle kaçabilir miyim ya? Aa böyle kaçabiliyoruz. Dojlayacağım lan.
Ama dojlama taktiği buldum. İyi. Doğru yolda mıyız ki? Valla kalabalık buradaysa yüksek ihtimal doğru yoldayızdır yani, değil mi? Değilmişiz abi. Şurada gösteriyormuş lan, sol çaprazda göremedim ne oldu. Bulduk mu karavanı şimdi? Aa, creeper falan var lan. Gel bakayım creeper kardeş. Beni buradan oklarım. Şuradaki ne lan? Creeper şeyi var. Girelim bakalım. Ne abi? Hop. Lan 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 creeper şeysi mi burası? Oo. Lan boşa gitti. Patladı ya. Can basma. Bu ne? Abi biz Creeper mağarasına böyle Laga Luga'ya geldik ya, ne burada? O bayağı şey var lan. Emerald var. Bu ne abi? Village Merchant açıldı diyor. Merchant açıldı. Açalım bunların hepsini. Vallahi zümrüt zümrüt. Ne yapacağız? Zümrüt hayır mı diyeceğiz abi? Ortada sandık açılmış lan. Hani şurada da varmış. Onu alırım en son. Aa, balta çıktı. Dur bakayım. Dur bekle, açacağım şimdi o baltayı. Bakayım baltaya. Balta daha mı güçlü? Oo harbi balta bayağı güçlü. Baltayı kullanacağım. Salvage ne ya? Ha, şey diyor. Pay, yani bunu on beşe dönüştürebiliyorsun. Ben zaten kılıç kullanmam ben bunu dönüştüreyim gitsin ya. Belki bir, bir işe yarar ileride de hiçbir fikrim yok. Umarım yaramaz yani. Tek baltamız var abi. Abi selamünaleyküm. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çıkmak değil, döküp kırmak değil. O ne orada? Ha, suya girmiş şey değil. O T N T mi düştü? Bakayım. Lan kafamı aldım. Tutun lan. Ana T N T atabiliyoruz. Abi nereye gitti o T N T? Ben nereye tuttum abi? Lagaluga yapmayın lan. Ee? Burada da belki ses geliyor. Ses kastım. <laughs> Gel bakayım baltayla koyayım sana. Ama. Ha. Kullanmayı öğrendim ya bu şeyi. Ee, Firework'ı. Ana bay bir şey. Öldü sen. Abi vallahi bu yok yani çok kolay oluyor ya. Canla basalım kendimize, canımız azalmış. Ha, elma. Gölde. Ha, bura kalabalık biraz.
Gelin lan.
Dol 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 dol.
Burası sandık var, ona gideceğim. Aha armor verdi bir tane daha. Bakayım bu daha mı iyi? Böyle karşılaştırınca daha iyi ya. Sanırım yani bunun üzerinde üç yazıyor abi. Bunun iki yazıyor. Bunu git at gitsin ya. Vallahi ben bunları paraya dönüştürüyorum da umarım yani yanlış yapmıyorum. Ha dönerek vuruyor lan. Ha elma var şurada. Balta bayağı iyi bu arada. Şu an neredeyim abi? Önüme çıkanı kesmekten başka bir şey yapmıyorum ben şu an. Kesin bir yerde yanlış yapıyorum yani. Selamun aleyküm. Canımızı da bastık. Hop. Oha. Bayağı iyi dağıttık lan burayı. Bakalım. Ya dediğim gibi kesin bir yerde bir şey yanlış yapıyoruz bak. Çünkü bu kadar kolay değil bence bu oyun. Bir şeyleri vardır. Galiba buradan. Selamun aleyküm. Hop. Firework kulağına alışınca aslında iyi oluyor ya. Selamun aleyküm. Bu inek. Gel bakayım inek keseceğim. Ne verdi abi? Ben <laughs> ineği niye kestim abi şimdi? Bura nere? Nereye geldik lan biz? Ha burada bir yer var. He. Bunu kıramıyor mu? E ya bu ev niye var şimdi? Ha cam fırlıyor bu ev. Dinleniyoruz lan bu evde. İyi. Falan filan. Çıkalım mı? Canımız fırlandı zaten. Gelin lan. Aa bu örümcekler ne oluyor abi? Ha sırtında bir şey taşıyalım. Of. Ha bunlar ağ mı fırlatıyor bize? Bu ne lan? Aa kurt zırhı çıkardım. Dur şunları keseyim ilgileneceğim onunla. Bu ne abi? Hay. E bunu alalım. Şunu yolla gitsin abi.
Oğlum. Çok ki baltaya bizim şey mi bassak ya? Ha kozmetik mi? Bakayım abi. Petimiz var bir tane. Peti alalım. Şurada şey gördüm de geldim. Aysel Hoca. Bir şey değil mi ya? Oylamada kaybeden. Ne galiba o. Ya bir cape varmış. Kullandık onu da. Balta diyorum ki büyü basalım ya. Gitsin ya. Artık petim var, mutluyum. Hop. Kanka burada siz kalabalıksınız ya. Size var ya baltayla gireceğim. Aha yani. Bunlar uzaktan vurmaya şey ya. Bunların yakınına gireriz o zaman. Alırız pat küt. Başlayalım. Umarım bir şey yanlış yapmam. Oha, dur bakayım. Bitti abi. Bulduk karavanı. Burası mı karavan? Neresi? Ha bulduk abi, tamam. Koyunlar biz bunları niye kesiyoruz abi? Hiçbir şey düşünmüyorlar. Tutarım mı abi köylüleri sırayla? Bayağı kesiyoruz ya. Sen nesin abi, hayırdır? Tabii ki. Bir tane bak şey düşürdü. Bunlar öyle item falan düşürüyor da nadir galiba, tam bilemiyorum ya. Geçin abi oraya. Hop cam bastı. Mekaniği bir tık çözüyoruz gibi he. He. Tek lan bunu. Alayına tek ya. Balta bayağı iş oldu galiba ya. Hiçbir şey de düşürme zaten ya. Şaşarım düşürse. Abi niyetimiz rahatsızlık vermek değil bakın. Bakın çıkacağız ya. Şimdi burada bizim şeylere, e, köylere lagaluga yapıyormuşsunuz abi. Onun ihbarını aldık biraz önce. Bayağı oldu lan, cam basayım da. Kolay olmuş sanki, cam basıyoruz abi çünkü direkt yani bitiyor gidiyor. Allah. Şimdi kolay dedim ya, öleceğim izle. Bak biliyordum ya. Ya bir insan böyle mi bilir ya? Bu kadar bilir mi insan? Neyse hadi gidelim.
Abi gelme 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 bana doğru gelme. Gelme. O level atladık. Abi sen biraz büyük bir creeper'a benziyorsun ya. Git benden, git git git. Dur. Dur. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun oğlum. No, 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 no. Bu ne yaptı lan? Aa büyü verdi ona. Aa büyü basıyor bunlar. Öğrendik bunlar lagalo. Lagaloga yapmayın lan. Zevkli oyun gibi ya. Valla ben eğleniyorum şahsen. Ama bura bana şey hatırlattı, hatırlattı lan. Hop. Abi küçükken bir tane animasyon vardı böyle. İskelet ordusu vardı, bir de insanlar vardı. Vallahi geçenlerde aradım da hiç bulamadım yani, böyle nostalji olsun diye aradım onu. Ama bulamadım. Ya böyle şey, iskeletler böyle aynı bu şekilde göründüğü bir yerdeydi. Ya belki ona ithafen yapmışlardır da. Pek zannetmiyorum. Aynı böyle görünen bir yer vardı abi. İskelet kral falan vardı. Aynı giyim, giyinim şekilleri de böyleydi.
These villagers are free from the clasp of the Illagers, all thanks to you.
Orada bitti abi. İşte e, oradaydı. İşte dediğim gibi öyle bir şey vardı. E, animasyon vardı, onu izlerdim. Onu benzettim. İyi hatırlattı bana ya. O zamanlar tabii Muba'ydı onlar. Zıvam. Işıl ışıl ışıl ışıl. Ne verdin bize? Bu ne ya? Ne verdi az önce bize? Ne bu? Buraya mı atılıyor? Diyor ki atak veya movement speed'ine bir şeyler yapar diyor da anlamadım ya. Neyse neyse. Laga luga ya. Ha, ha bu Village Merchant buraya geliyor bizim az önce kurtardığımız var ya. Crossbow diyor. İlgilenmiyorum kardeşim. Kendine iyi bak. on gold verdi abi bana. Güzel. Uyuma mı? Görev seçiyoruz. Ha buradaki ne? Burada bir sandık var. Claim diyelim. Nasıl bir yerlere atıyor da bizi ya. Ben şu an merak etmiyorum. İlgilenmiyorum bu konuyla. Ha bu bizi güçlendiriyor mu mushroom? Anladım. Bir cooldown'u var tabii ki değil mi? Aa burada pratik mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ee, Island Realms diyor. Bu ne abi? Rolling Peaks. Bu ne abi? Ha bunlar D L C. Tamam bunlar D L C abi. O oyunun kendisi bu. Yani şimdi Creeper Boss mu yaptık? Ne yaptık? Aa bu farklı bir şey. Dur lan bir şey oldu. Buraya gidelim. Ne oldu ne oldu?
Yani zorluk seviyesi bizim buna yetiyor gücümüz galiba. Tamam. E, o zaman e, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, o zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.